Merhabalar arkadaşlar. Şimdi önemli bir konuya geldik. Rusça'da soru, hani kimin sorusu. ЧЕЙ это журнал? Это мой журнал. Bu dergi kimin? ЧЕЙ kimin olarak kullanıyor. Это мой журнал. Bu dergi benim. У меня есть семья. Вот моя семья. Benim bir ailem var. Bu da benim ailem. У меня уже есть билет. У меня уже есть bir genel bir kalıptır arkadaşlar. Benim zaten bir biletim var derken bunu diyoruz. Yani elimizde olan bir şeyi söylerken у меня уже есть билет diyoruz. Ve sahiplik ekidir bu. Unutmayın. Я вас еще не знаю. Ben sizi henüz bilmiyorum. Henüz ve уже есть ve еще kullanımı böyle arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çünkü karıştırılabiliyor bazen. Bu henüz anlamında kullanılırken уже zaten anlamında kullanılıyor. Benim zaten bir biletim var. Я вас еще не знаю. Ben sizi henüz bilmiyorum, tanımıyorum manasında. Кто ve ЧЕЙ. Kim diye sorarsak eğer kim, ben, sen, o, biz, siz, onlar diyoruz кто sorusunda. Ama kimin diye soracak olursak eğer ЧЕЙ, ЧЬЯ, ЧЬЁ, ЧЬИ diyoruz. Kto'nunki я iken чей'inki мой oluyor. Bunu ta birinci üniteden önceki Rusça cinsler vurgu videosunda anlatmıştım zaten. Чей'in cevabı мой oluyor. Чья'nınki моя, чьё'nunki моё, чьи'ninki мои. Şöyle bir durum var. Burada ilk başta eril, dişil, nötr, çoğulu bilmeniz gerekiyor. Дом'un eril cins olduğunu, mama'nın dişil cins olduğunu, окно'nun ise üçüncü nötr cins olduğunu ve друзья'nın çoğul olduğunu bildikten sonra kolay bir konu. Çünkü zaten bununla bir, şunların hepsini öğrenmiştik. İlk başta чей'den gidelim.
ЧЕЙ мой дом, твой друг, ее стул, ее брат, наш класс, ваш телефон, их стул. Мой дом benim evim, твой друг senin arkadaşın, его стул onun şeyi sandalyesi, yani bu erkekten bahsediyor, его стул. Она ее брат onun erkek kardeşi, yani bir bayandan bahsediyor. Bayanın erkek kardeşi demek istiyor. Наш класс bizim sınıfımız toplu. Ваш телефон o sizin telefonunuz. Их стул bizim şeyimiz, masamız diyor. Чья моя мама. Чья mesela чья diye bir soru sorduğumuzda моя мама. Benim annem. Твоя книга senin kitabın. Ее сестра, его сестра onun kız kardeşi. Ее сумка onun çantası. Наша семья bizim ailemiz. Ваша чашка bizim sizin şeyiniz, bardağınız, чашка bardak demekti. Evet. Их машина bizim arabamız. Чья yani bu da üçüncü cins oluyor. Yani cansız varlıklar için daha çok. Моё окно benim pencerem. Твоё слово senin kelimen. Его брю, его бюро, büro demek arkadaşlar. Buradaki y gibi okunuyor. Büro. Его бюро. Ее письмо. Наше письмо mektup. Ее письмо onun mektubu. Наше метро. Ваше вино. Их кофе. Buradaki hepsi üçüncü cins olduğunu bilin. Yani cansız varlıklar için olduğunu bilin. Bunlar da zaten geçmiş konularda da anlattık. Çoğulu чьи olarak soruluyor. Мой друзья, твои дети, его коллеги, ее родители, наши люди, ваши часы, их деньги. Benim, bizim, мои друзья, benim arkadaşlarım, твои дети, senin çocukların, его коллеги, onun iş arkadaşları, ее родители, onun anne ve babası, наши люди, bizim insanımız, ваши часы, sizin saatiniz, их деньги, onların parası olarak geliyor. Zaten ilerleyen konularda Pekiştirme olacak. Mesela kolay bir konu. Burada sadece ne olduğunu bilmenizi istiyor. Yani ЧЕЙ, чья, чьё, чьи. Ben size dediğim gibi tekrardan bu konu задание öyle olduğu için мой дом, дом ev olduğu için ve eril olduğu için чей, чья, мама книга ya da dişi olduğu için чья, nötr чьё, çoğul чьи. Это книга, чья это книга, bu kitap kimin? Словарь, чей словарь, словарым da чья'ydı herhalde. Yanlış hatırlıyor da olabilir arkadaşlar. Şey de olabilir ama чья словарь, чьё это письмо, чьи это документы, чьи это родители, чей это компьютер, чья это группа. Burada zaten A olduğu için çoğu чья oluyor. Zaten bakın burada da дом vardı. Чей это дом? Мой дом. Gördüğünüz gibi. Чей это стул? Чьи это газеты? Чья это проблема? Чья это сумка? Чей это журнал? Чей это вопрос? Чьи это часы? Чьи это деньги? Чьи это сигареты? Чья это идея? Идея fikir demek arkadaşlar. Burada başka bildiğimiz деньги, para, вопрос, soru, problema, problem, gazete, gazeteler, gazeta, gazeteydi. Zaten önceki konularda da anlatmıştık. Кофе чьё'ydu. Чьё это кофе? Чьё это вино? Чей это сын? Чья это машина? Чья это кофе? Чьё это кофе oluyor.
Burada arkadaşlar Zadание 31'de 31'de şey demiş. Bir cümle, bir soru sorup cevap verin demiş. Yani karşılıklı bir diyalog. Bu gördüğünüz diyalog oluyor. Mesela идея, чья это идея, это моя идея. Birisi soruyor fikir, bu fikir kimin? Kimin fikri? Benim fikrim diyoruz. Mesela мой вопрос, чей это вопрос? Buraya uyarlarsak чей это вопрос? Это мой вопрос. Чья это газета? Это моя газета gibi. Чьи это журналы diye sorarsak это мои журналы diyoruz. Böyle böyle arkadaşlar size karşılıklı bir alıştırma yapmanızı istemiş ama ben tek başıma olduğu için yapamıyorum. Bunu siz это mesela это твой друг, onun arkadaşı. Это моя собака, benim köpeğim. Hani burada da чья denecek. Чья это собака, это твоя собака, onun köpeği, benim köpeğim, bizim köpeğimiz derken что это ne? Это дом. Чей это дом? Что это bu ne? Bu ev kimin evi diye bir grup şeklinde konuşma istemiş sizden. Это я, это дом, это мой дом. Это ya'yı şey almış. Это мой дома. Evet arkadaşlar, bu da size anlatmak istediği Zadanie 32 32'de alıştırmalar 32'de size anlatmak istediği. Это мой дом, benim evim. Это мой дома, это мои дома, benim evlerim oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken дом ve дом'u ev olmadığı, домa'nın da çoğul evler olduğu. Это мой дом, это мои дома. Мои zaten çoğul olduğu için evin çoğul olduğunu biliyoruz buradan. Мой дом benim evim tekil oluyor. Bunu da sizin değiştirmeniz gerektiğini söylemiş. Mesela это мои друзья. Ya'ya göre çekimliyoruz. Это мои друзья. Bunlar bu benim arkadaşlarım. Ты их помнишь? Ты их onları hatırladın mı? Это мой друг. Ты его помнишь? Bu benim arkadaşım. Onu hatırladın mı diyor.
Это твой брат. Bu senin erkek kardeşin. Я его знаю. Ben onu biliyorum. Mesela bunu da çoğula çevirirken, dur bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi это твой брат, senin kardeşin, ben onu biliyorum. Это твои братья, я их знаю. Onlar senin erkek kardeşlerin. Это твои oluyor. Mesela твои buradan bakalım. Твои, твои oluyor. Я их знаю, ben onları biliyorum. Burada yani его zaten değişmiyor. Ее zaten değişmiyor. Наш, наша, наши, наши. Ваш, ваша, ваше, ваши. Их, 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 их değişmiyor. Bunları bilmeniz yeterli. Ben anlatmıştım ama tekrardan üzerinden geçeyim dedim. Bunları sizin bilmenizi, anlamanızı istiyor. Yani это мой сын. Bu benim çocuğum. Я его не понимаю. Bu benim çocuğum diyor. Sen onu hatırlayamıyorsun diyor. Это я сыновья, это мои сыновья. Bu benim çocuklarım. Я их не понимаю. Ben onları hatırlayamıyorum diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada родители, студент, студенты de student bir это твой студент, ты его понимаешь diye diyoruz. Yani bunlar ama bu это olduğu için, çoğul olduğu için yani direkt твои. Bunlar ilk başta zor geleceği için böyle teker teker anlatıyorum arkadaşlar. Ты их слушаешь. Это твои родители, ты их слушаешь. Onlar senin anne babaların. Ты их слушаешь. Sen onları dinliyor musun diyor. Это твой студент. Bunlar senin öğrencilerin. Ты его понимаешь. Onlar senin öğrencilerin. Sen onları hatırlıyor musun, anlıyor musun şeklinde oluyor. Это твои студенты, ты их понимаешь. Sen onları hatırlıyor musun diyor aynı şekilde. Evet arkadaşlar, diğer konularda öbür derse bakalım. Görüşmek üzere.